Bir şey içelim mi? Ya da aç mısın ya? Güzel bir yemek yiyelim.
Yemeğini yedim, çayını içtim say Zeynel. Şimdi böyle mi olduk ha? Onca yıldır birlikte ekmek yedik. Yaptığım iyilikleri, kıyakları sayıp dökeyim mi ha?
Hem benden çok acil para istiyorsun, hem de burnundan kıl aldırmıyorsun Süleyman. Unutma, sen benim ayağıma geldin, ben sana gelmedim.
Geldim. Şimdi o para bana hemen lazım.
Hiç kusura bakma Süleyman, o dediğin şartlarla olmaz. Biz bir kahve içelim.
Ne oluyor?
Vallahi bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Yani sabahtan beri böyle tıklım tıkış. Herkes Egemen Bey'e bakıyor işte, paralarını mı istiyorlar bir şey.
Tamam sen gir içeri, ben geliyorum.
Tamam.
Söyle.
Baba neredesin? Hemen Babil'e gelmen lazım.
Anladım ne olduğunu. Hemen uzaklaş oradan, bulaşma.
Ortalık karışacak diyorum baba.
Ben son lafımı edeyim, öyle gideyim. %5 iskonto yaparım. Bir defaya mahsus.
Sen iskonto yapacaksın ha? Ne oldu Süleyman? Bağın mı yandı, gemin mi battı? Sen ne haber aldın?
Ben diyeceğimi dedim. Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Sakin olun. Rica ediyorum ya, sakin olun. Ya maliye falan nereden çıktı ya? Ya polise gitseniz ne olacak yani?
Şirket denetime girecek, her şeyi bileceğiz Egemen Bey. Olacağı budur.
Senle eski ortağın bana ne zaman istersen gelir paranı çekersin demiştin kardeşim.
Ama siz bugüne kadar kar paylarınızı tıkır tıkır aldınız.
Şimdi de paramızı istiyoruz arkadaşım. Eski ortağın şirketin çoktan battığını, madenlerin bittiğini söylüyor. Ben şimdi mali şubeye gidiyorum.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Bunca zamandır para kazandınız. Bir gün ya, bir gün, bir gün bekleyeceksiniz. Bu kadar.
Gidelim. Nereye şikayet ediyorsak edelim.
Durun, durun.
Bizi neden bekletiyorsunuz bu kadar zamandır?
Haklısınız. Hemen bir soruyorum, öğreniyorum ben arkadaşa.
Sedat abi çok fena kazık yedim. Yani yemişim. Yeni haberim oldu. Akşam bir programın falan varsa yapma diye aradım. Zaten birkaç saate buraya düşersin sen. Tamam, haber vereceğim.
Ya bir gün diyorum ya. Bir gün sabredeceksiniz ya.
Buyurun hanımefendi.
Kızım, Egemen Bey'e haber ver, ben hemen görüşmek istiyorum.
Evet. Tabii buyurun, bir çay ikram edeyim size.
Maliye nereden çıktı ya? Polis nereden çıktı? Ya hiç mi insafınız yok ya? Sizin ha? Hiç mi anlayışınız yok yani?
Ben anlamam. Öyle veya böyle paramı alırım.
Dur, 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 durun, ne olur durun. Bir dakika bekleyin. Sadece birkaç gün. Bak inanın bana paranızı alacaksınız. Bu kadar birkaç gün. Tamam.
Selamun aleyküm. Beyler siz niye oradasınız ya? Buyurun hele, buyurun içeri, buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun. Gelsin, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ya hayırdır beyler, bu ne telaşa? Bir yanlış anlama olmuş herhalde. Bizim olduğumuz işte yanlış olmaz. Derdiniz neyse çözeriz. Önce herkes bir makul olsun bakalım. Kızım, bir çay kahve falan getir arkadaşlara, beylere. He, hadi bir rahatlayın ya. Buyurun oturun. Buyurun. Buyurun, sakin olun ya, hallederiz.
Kapıya dayanmayan bütün müşterileri tek tek aramışlar zaten. Herkesin parasını vermişler, şartları değiştirmişler, sözleşmeleri yakmışlar.
Yırttı yani.
Hı hı. Zaten şu an ülkede yüzlerce, hatta bir sürü saadet zinciri var. Bunlar paralarını ödediği sürece patlamıyor ya zaten.
Babil tam patlayacaktı. İşte Süleyman doğru kabloyu kesmiş oldu. Milletin parasını ödeyip de işi kapatınca artık ortada suç falan da kalmadı tabii.
Niye kendi başına bir işe kalkışıyorsun? İrfan, benim canımı sıkma. Biz seninle böyle konuşmadık.
Aynen böyle konuştuk amirim. Ben size Süleyman dahil elinizin uzanamadığı adamları getirmeye söz verdim. Eğer planım işleseydi saadet zincirinden Süleyman'ı içeri alacaktınız. Masadan bir adam eksilmiş olacaktı. Ama
Sonuç? Ha? Sonuç? Sıfır.
amirim söz verdim, yapacağım. Sözüm söz.
Niye senin sözüne inanıyoruz ki biz? Sen sözün eri bir adam mısın?
Verdiğin sözü tutmazsan hapse geri döneceksin zaten.
Ben hapse falan dönmeyeceğim amirim, göreceksiniz. Size bir söz verdim, yapacağım.
İyi edersin. Onu bunu anlamam. 2 ay dedik. Zaman doluyor.
Beni Kudret Hanım bekliyor. Müsaade ederseniz ben gideyim şimdi.
Tamam.
O zaman görüşmek üzere.
Kusura bakma amirim. Gözümün önündeydi, göremedim. O kadar iyi kamufle etmişlerdi ki.
Ya kızım, sıkma canını. Bak tamam. Oluyor böyle şeyler hayatta. Böyle böyle pişeceksin. Üzülme. Beni bile şaşırttı adam.